Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün çok kolay, böyle bir tencerelik bir yemeğimiz var. Hint yemeklerini çok seviyorum. Baharatları kullanmayı gerçekten çok iyi biliyorlar. Çok basit bu yemeği yapmanızı tavsiye ederim. Şöyle iki tane doğranmış tatlı patatesim var. Normal patates de olur elbette. Fakat bence bu farklı bir lezzet katıyor ve aynı zamanda kana karışması yavaş oluyor bu karbonhidratın. O yüzden daha faydalı olduğunu düşünüyorum. 1,5 bardak kırmızı <laughs> mercimeğim var. Şuraya suya koymuştum. Kusura bakmayın, unuttum getirmeyi. 1,5 bardak kadar kırmızı mercimeği ben şöyle birkaç saat ıslamaya çalışıyorum. Her zaman olmuyor tabii ki. Bugün aklıma geldi, ıslıyorum. Tahılları ıslamakta fayda var. 6 diş sarımsak var. Sarımsak bol, bol lezzet katıyor buna. Bir sürü de tabii ki baharatımız var. Kişniş, kimyon, zerdeçal, pul biberimiz var. Bir de garam masala var. Garam masala Migros'ta hazır satılıyor ama evde de yapabilirsiniz. İçeriğindeki baharatlar zaten evde de kullandığınız baharatlar, rahatlıkla yapabilirsiniz. Onu da tarifini yazacağım aşağıya. Şöyle frenk soğanı aldım. İsterseniz maydanoz da koyabilirsiniz ama soğan tabii ki farklı bir lezzet katacaktır. Bir tane limonum var. Yemek piştikten sonra içerisine sıkacağım. Bir de şöyle burada aldığım hazır sebze bulyonum var. Tabii ki evde de siz sebze bulyonunu hazırlayabilirsiniz. Ben biraz tembelim. Bir gün yapacağım ama söz veriyorum. Bakalım nasıl olacak. Görüşmek üzere.